Kanaryalar konuşun. Hepsi iyi. 2023-2024 sezonu için iddialı bir kadro kurmak isteyen Sarı Lacivertliler, bir dönem ülkemizde forma giyen yıldız futbolcuyu renklerine bağlamak için harekete geçti. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Yönetim, sezon sonunun yaklaşmasıyla birlikte yaz transfer dönemi için arayışlarını sıklaştırdı. Sarı Lacivertliler, yapacağı takviyelerle 2023-2024 sezonunda yarışacağı tüm kulvarlarda başarılı sonuçlar elde edecek bir takım yaratmayı planlıyor. Kanat bölgesini güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertlilerle ilgili sürpriz bir transfer iddiası ortaya atıldı. Akşamın haberine göre, Fenerbahçe'nin Bertrand Traore aşkı yeniden alevlendi. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam. Fenerbahçe, sezon başında olası transferler listesinde yer alan ancak Başakşehir ile sözleşme imzalayan ve ardından sakatlığı nedeniyle Aston Villa'ya dönen Bertrand Traore için görüşmelere başladı. Traore, Aston Villa için oynadığı son iki maçta gol attı ve Fenerbahçe, Nisan ayında Aston Villa ile resmi temas kurarak gelecek sezon için onunla sözleşme imzalamak istiyor. Burkina Fasolu oyuncu bu sezon Başakşehir formasıyla 22 maça çıktı, 3 gol atıp bir de asist yaptı. Aston Villa ile olan sözleşmesi 2024 yılına kadar devam ediyor ve şu anki piyasa değeri 14 milyon avro. Gelecek sezon için kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, hedeflerine ulaşmak için Traore'yi öncelikli hedef olarak görüyor. Peki, Fenerbahçe taraftarı, Bertrand Traore'yi takıma almak iyi bir fikir olur mu? Fikirlerinizi yorumlarda bırakın, çünkü fikirleriniz Lanterna için çok önemli ve kanala abone olun, çünkü her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerden haberdar edeceğim.